Minecraft ama blokların içine girebiliyoruz. Elimde gördüğünüz mükemmel cihazla istediğimiz blokların içine girebiliyoruz. Bu blokların içinde parkurlar, canavarlar, inanılmaz eşyalar var. Hasan'la beraber bütün görevleri yapıp efsanevi eşyalarla kötü ejderhayı öldürmeye çalışacağız. Yaparsınız diyenler 5 yazsın. Hayır çok zor diyenler yorum 6 yazsın. Ve daha çok böyle video için hemen aşağıdan like at kanki. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz. Hasan sen de hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Hoş buldum, sen ne yapıyorsun?
Senin görmeyeli gözlerin mavi olmuş.
Bakayım. Abi benim her zaman gözlerim mavi değil.
Mavi miydi? Bakayım benim gözlerim hangi renk? Oo, benim gözlerim de siyahmış.
Ya.
Hasan bugün ne yapacağız biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Blokların içine gireceğiz.
Uy nasıl abi şöyle zıplayarak var.
Zıplayacağız böyle hop diye gireceğiz. Şaka şaka, öyle değil ha, tabii ki de. Bloğu böyle kazarak içine gireceğiz. Böyle tıklayacağız, kazacağız, içine gireceğiz. Dene bakayım.
Aa girdim.
<laughs> Öyle değil ya arkadaşlar, bu Hasan nasıl giriyor? Direkt bloğun içine böyle küçülüp giriyoruz. Blok normalde kocaman. Bak izle. Hasan.
Allah abi aynı şey oldu bak. Ben de burada.
Ana. Arkadaşlar niye çalışmıyor ya? Bloğun içine girebiliyor olmamız lazım.
Gel abi seni kandırmışlar ya.
Ya dur dur. Ben buldum neden girmediğini.
Neden?
Çünkü kimse like atmamış.
Ha.
Arkadaşlar bak, like atıp abone olmuyorsunuz. Videolar çalışmıyor. Allah Allah. İste Hasan, bak kaç like istiyorsun sen söyle bakayım.
Abi bu videoya 46.350 like gelsin.
Yo yo arkadaşlar, bu Hasan abartmıyor mu ya? 46 bin like kim atacak ya? Allah Allah. Atarlar mı?
Abi ben güveniyorum, atarlar.
O zaman bekleyelim bakalım. Oğlum like'lara bak.
O abi kaçalım, üstümüze düşüyor.
Like'lara bak. Oğlum dur, kafama gelecek. Kaç kaç kaç.
Üstümüze düşüyor.
Allah arkadaşlar tamam tamam tamam. Abone olup like atmayın. Durun durun durun, yeter yeter, bu kadar yeter.
Abi ağacın altına geçtim ben.
Herkes yaptıysa dur, ben de geleceğim oraya. Allah. Dur şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Ya Hasan biz yanlış mı yapıyoruz yoksa?
Bilmiyorum ki abi.
Şurada köy var. Köylülere soralım mı?
Abi soralım.
Bir soralım arkadaşlar. Galiba biz yanlış kazıyoruz. Gel gel. Bakayım tavuk da var burada. Tavuğu da. Lan tavuk.
Abi tavuğa soralım. Allah öldürdüm.
Köylüler köylüler neredesiniz? Aa burada var köylüler.
Köylüler.
Köylüler köylüler.
Bu köylüler.
Şşt. Köylüler konuşamıyor ki ya. Konuşan köylü yok mu ya?
Ya bu ne ya?
Allah Allah. Aha şurada bir adam var. O ne Hasan?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Uy, bir yazı yazmış buraya.
Hey merhaba. Yardımın lazım. Ben bir mühendisim.
Sen okuma biliyor musun?
Burada yok yok abi sen oku.
Okuyabilecek misin? <laughs> Ben okuyorum. Hey merhaba, yardımın lazım. Ben bir mühendisim diyor. Hasan bu mühendismiş. Böyle tip mi olur ya, mühendisin tipe bak.
Bakayım.
Gözleri kahverengi. Bakayım altında elinde bir şey var. Dur bir okuyalım arkadaşlar. Bu da benim en sonki icadım diyor. Ha, mühendis icat yapmış. Anladım. Bununla bütün blokların verilerini topluyorum. İşim neredeyse bitti. Ama eksik olan birkaç veri kaldı. Acaba onları benim için toplar mısın? Ana. Hasan bizim veri toplamamızı istiyor. Arkadaşlar biz veri mi toplayacağız? Yani veri ne demek Hasan?
Abi veri bilgi.
Bilgi mi demek? Yani böyle veri veri çok da olmuş. Ama banana baby biliyor musun onu?
Yok abi bilmiyorum.
Gereken eksik olan blokları bulmak ve onlara sağ tıklaman lazım diyor. Seni o blokların içine ışınlayacak. Allah, blokların içine böyle gireceğiz galiba.
He abi sen de biliyorum biliyorum bilmiyorum.
Veriyi toplayınca geri çıkabileceksin. Yardımın karşılığında blokların içindeki güçler senin olacak. Kolay gelsin diyor. Allah. Ver kanka ver. Hasan dur. Bana ver onu.
Al.
Mühendisle ben anlaştım çünkü.
Tamam.
Blok veri toplayıcı diyor Hasan. Bakalım senden veri geliyor mu?
Nasıl neydi?
Hasan kolun mu kırıldı?
Yok da incilmiş. Acıyor.
Bir ses geldi. Demek ki senin verini aldım.
Evet.
<laughs> Hasan'ın verisini aldım. <laughs> Dur dur deneyelim. Bunda ne yazıyor? Oha Hasan. Diyor ki çimen bloğunun içine gir yazıyor burada. Uy. Deneyelim mi? Çimen bloğu hangisi? Bu çimen değil, bu çimen.
Şu.
Tamam. Şu da çimen değil mi?
Bu çimen abi, bu çimen bloğu.
Çimen bloğu. Giriyorum, hazır mısın?
Bir abi.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum. Aa!
Buradasın abi.
Niye girmiyor? Allah!
Aha!
Bütün yaratıklar öldü.
Bütün yarısı.
Allah! Hasan bunlar ne? Kaç kaç kaç, ölüyorum ölüyorum. Allah, Hasan nasıl öldüreceğiz ya?
Abi biz niye buraya bir şey yapmadan geldik ki?
Yukarı gel, yukarı yukarı. Burası çok karanlık.
Aha.
Oh, geri döndürdüm. Tamam tamam. <laughs> Arkadaşlar çözdüm olayı. Hasan gel. Buradan bir yemek memek yapalım. Gel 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 gel. Gel, saman var burada, gel. Allah arkadaşlar gördünüz mü? Bir sürü Hasan orada zombi mombi de vardı, gördün mü sen?
Harbiden abi ben bayağı korktum ha.
Bir de çok karanlık, bize gece görüşü lazım. İksir yapalım. İksir miksir her şey yapalım. Evet arkadaşlar 40 tane bundan topladım. Oo, <laughs> Hasan ben bayağı bir şey yaptım vallahi. <laughs> Bir sürü samanım oldu.
Abi crafting table'ın var mı?
Crafting table şuradan yapabiliriz.
Ben yaptım crafting table.
Ben de yaptım.
Ya abi ya bir kere sadece birimiz yapalım.
<laughs> 22 tane mi?
22 tane ekmeğim var.
Benim 42. Hasan ekmek dükkanı açalım mı?
Abi bilmem olabilir bak burada daha fazla şeyler var. Abi burada madenci var.
Hasan 60 al, 55 tane sana veriyorum, gel al. 55 tane ekmek.
Yok abi yok. Bende var, bende var. Şimdi.
Demirci, demirci, ne yapıyorsun demirci?
Uy elmas.
Sallama. Oğlum ben göremedim.
Aldım hepsini. Hepsini aldım.
Göremedim, bana da ver. Ya biraz.
Al. Hadi al hadi al hadi al.
Tamam dur, bir tane mi elmas? Aha bir taneymiş.
Evet. Abi bir de al.
Başka ne vardı?
Abi altın olursa altına bunu takarsın.
Tamam atım olursa bunu. Hasan evleri arasak mı? Evde güzel şeyler vardır belki. Dur dur dur. Şunları arayalım. Bakalım bu evde ne var? Yatak var. Yatakta yatacağım mı Hasan?
Yok abi yatak istemem.
Aha burada ekmek varmış ya. Tüh. Ekmekten bol da bir şeyimiz yok.
Harbiden ya.
<laughs> Oğlum sen ne kadar şanslısın ya.
Demir kılıç abi, demir kılıç. Al abi.
Allah, demir kazman da mı var? Kendimize bir balta yapalım.
Abi.
Hasan balta yapacağım ama köyün dışından kazacağım ben ya. Köyü kirletmek istemiyorum. Aha burada maden. Allah kömür mümür var. Dur. Maden buldum. Arkadaşlar şöyle birazcık güçlenelim. Oraya girmekten korkuyorum yani. Şuradan şöyle gitsem.
Abi neredesin?
Hasan keşif yapıyorum şu an, keşif. Ama boğulacağım. Allah şuradan çıkmam lazım.
Abi gel buraya, buraya gel, buraya gel. Abi ben evleri araştıracağım ya. Evlerden güzel lootlar çıkıyor.
Oha! Demir balta çıktı abi.
Demir balta mı?
Evet, iki tane.
2 tane mi?
Havuç da çıktı.
Allah, ben de taştan yapmıştım.
Neredesin abi?
Gerek yok o zaman bunu. Atıyorum arkadaşlar bunu.
<laughs> Al abi.
Bunu attım. <laughs> Taşa gerek kalmadı. Demir ver bana, ver ver ver. Tamam, demir baltamız var.
Abi ben var ya bak demir set dizdim bak. Tak.
Oğlum nasıl bir köy bu ya?
Tak.
Oğlum köy mühendis yapmış var ya hepsini, biliyor musun? Bu mühendis yaptı kesin.
Ha. Hadi abi bizi bloğun içine sok.
Bloğun içine mi sokayım?
Sen dövüşürüz.
O zaman herkes like attıysa giriyorum.
Dövüşürüz. Sok.
Aha.
Aha.
Vallahi buradan girdim. Anam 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 anam. Hasan baltayla vur. Pardon, sana vurdum. Anam. Bu ne oğlum? Toprak yaratığı yazıyor. Toprağın yaratıkları mı varmış içinde ya?
Abi top. Allah'ım salala.
Ay arkamdan vuruyor. Allah Hasan bunlar kalabalık ha. Uy, tipe bakın arkadaşlar. Topraktan yaratık olmuş ya. Bunlar solucan falan olmasın Hasan.
Abi solucan değil bunlar, hamam böceği.
Hamam böceği midir? Ne böceğidir ya? Anlamadım ki gitti. Tamam, ben bunları öldürdüm. Güzel güzel. Bakalım yukarıda neler var. Dur dur. Oğlum toprağın içi ne kadar büyükmüş arkadaşlar ya.
Ev değilmiş ki, bomboş.
Hasan. Burada daha dolu. Burada daha dolu.
Geliyorum abi, neredesin hani?
Aha görmüyor musun? Arkandan atlıyor baba. <laughs> Öldürdüm.
Ya bu deli ya. Deli yok.
Şuraya bakalım burada ne varmış. Hasan burada çim var. Bedrock var. Bunu şimdi veri mi bulmamız lazım biz buradan? Buradan yukarı çıktın mı sen?
Evet, hiçbir şey yok.
Ne var? Emin misin?
Evet.
Allah Allah. Dur odun kazalım.
Abi veri dedi yoksa bu mu ya?
Sandık mandık var mı?
Yok abi. Aa evet var var.
Dur nerede?
Çimen bloğu gücü var. Aldım.
Dur bakayım, bana da ver, bana da ver.
Allah benimle göstermiyor ya. Bakayım. Abi bir tane daha var. Al abi.
Bakayım bakayım bakayım. Oha bu ne?
Bir tane daha gelmiş abi.
Uy.
Aldığımdan sonra yenilenmiş.
Ana. Arkadaşlar çimen bloğu gücü diyor. Basayım buna, ne olacak? Bir şey olmuyor. Hasan altında çimen oluyor.
Abi.
Nasıl yapıyor lan?
Bunu elimde tutunca öyle oluyor abi. Altıma çimen koyuyor.
Ana. <laughs> Ha.
Oo abi sınırsız bloğum var benim. Sınırsız yol yapabilirim.
Sınırsız çimen bloğumuz oldu. Hasan o zaman biz aşağıya düşerek hasar almayacağız hiç. Güzel. Hasan burada kaldık.
Abi daha demin geri nasıl döndük?
Vallahi ben unuttum nasıl dönmüştük.
Ya nasıl unuttun?
Unuttum vallahi nasıl döndük geri ya.
Abi bak burada kaldık deme, ben çok korkarım. Aha.
Şaka yaptım. Kandırdım. Bakalım başka hangi bloğun içine girebiliyormuşuz Hasan. Diyor ki yaprak bloğunun içine gir. O zaman bize ne lazım?
Yaprak.
Nerede benim yaprağım? Ha, o yaprak olur mu acaba Hasan? Deneyelim. Deneyelim. Bu yaprak olacak mı? Allah!
Aha.
Vallahi oldu.
Parkur tamamla mı? Allah Allah.
Parkuru tamamla yazıyor. Dur Hasan yavaş yap.
Gel abi gel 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 gel.
Dur ya. Bu parkuru bir çözelim. Ne var burada? Oğlum oho, yaprağın içine bak.
Zor bu arada. Zor bu arada.
Zor mu? Dur bakalım. Buradan geldim. Buradan böyle.
Gel abi gel gel gel.
Hop. Allah yavaş git. Yavaş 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 yavaş.
Açtım yolu, açtım yolu.
Arkadaşlar gerçekten çok tehlikeli bir parkura benziyor. Bu ne oğlum? Burada virüs var.
Bu ne lan? Aa, domuz var, domuz domuz domuzcuk diyor.
Koronavirüs. Oy, devam et devam et bakalım.
Allah, buradan böyle. Buradan böyle.
Atla abi dikkatli atla.
Tamam.
Şuraya.
Buradan böyle.
Şurada.
Buradan da böyle. Arkadaşlar vallahi iyi parkurcuyuz he. <laughs> Benim babam da parkurcuymuş. Oha, çiçeklere bak. Hasan bir şey diyeceğim.
Aa yatar.
Bunu senin için buraya ekiyorum. Bu benim sevgilime veremediğim mavi çiçek, sana veriyorum.
Abi bunu alıp buraya ektim. Allah Allah.
<laughs> Ne var oğlum ya? Allah Allah, gördün mü aldığımı? <laughs> Demek ki sevgilim bu yüzden hediyelerimi beğenmiyormuş. Ondan alıp geri veriyordum Hasan.
Abi gel şurada. Ay.
<laughs> Aha, burada ne var? Allah, yaprak diyor.
Yaprak bloğu.
Ana, bir şey diyeceğim. Burada başka yer var mı ilerleyeceğimiz?
Bilmiyorum.
Hasan incelemek istiyorum. Belki başka güçler daha vardır. Vallahi ben şu an bloğu kullanıyorum. Şey bloğu, çimen. Şuralara bakalım arkadaşlar.
Aa doğru. Bizde çimen bloğu vardı.
Evet şu an kullanabiliriz. Şöyle şunun içine bakalım. Var mı içeride bir şey Hasan Bey?
Yok abi yok. Burası bomboş. Tertemiz.
Boş mu? Hasan gidiyoruz. Şu eşyayı bir deneyelim ya. Kimde deneyebiliriz?
Köylü.
Ne köylüsü oğlum? Koyun var burada. Koyunda deneyeceğim. Allah! La sağ tıka bastım, öldü.
Öldü.
<laughs> Hasan hava mı fırlattı ne burada? İzle izle, beni izle. Arkadaşlar izleyin. 3, 2, 1. Oha! Gördün mü? Uy!
Abi rengarenk ha.
Arkadaşlar şu an geldi. Oğlum hava atıyorum her yere. Rengarenk harbiden.
Çok güzel renkleri.
Ejderhayı öldürürüz bununla ha arkadaşlar.
Abi ama sana işlemiyor. Sana atıyorum, sana almıyor.
Bana niye işliyorsun oğlum? Bana atma zaten, Allah Allah. Ejderhayı öldüreceğiz. Ama köyleri öldürme, köyleri öldürme. Allah Allah, yazık köylere ya. Şimdi bakalım başka ne varmış arkadaşlar. Diyor ki Hasan, obsidyen bloğunun içine gir diyor. Allah Allah, obsidyene nasıl gireceğiz?
Obsidian. Kova yapalım. Şurada lav var.
Demir lazım ama demir var mı demir?
Demir bende yok. Aşağı ineceğiz.
Demir kazacağız. Demirden kova yapacağız. Suyla lavı birleştireceğiz. Obsidyen yapacağız. Tamam, görev anlaşıldı. Hasan saldır saldır saldır. Hava bas, hava bas, hava bas.
Bunları işlemiyor ki.
Nasıl işlemiyor?
Ya bu sanırsam sadece dost canlıları işliyor.
Ana. Oğlum bu ne lan? <laughs> İskeleti işlemiyor harbiden.
Abi çünkü bu hava atıyoruz abi adamlara. Hava hava. Amacımız hasar vermek değil ki.
Böyle şey mi olur ya? Böyle şey mi olur ya?
Hava atmak derken yani ben senden daha yakışıklıyım, daha güzelim manası.
Böyle bir hava mı olur ya? Hasan bu arada üstünden geçtik, demir vardı şurada. Nerede nerede nereden?
Vallahi mı?
Vallahi vallahi, aha buldum.
Ben savaşmaktan görmedim.
Dın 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 dın.
Şurada var.
Tamam, topla topla demirleri arkadaşlar, demirleri toplayalım. Set de yaparız kendimize.
Benim setim var zaten.
Tamam. Hasan fırın vardı yukarıda. Geri çıkalım mı? Yeter bence bunlar.
Yeter abi.
Kaç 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 kaç, geri çıkalım.
Bende 6 tane var.
Let's go. Geldik geldik, demirleri getirdik. Ya şu blokları at ya. Demirlerimizi burada kaynatıyoruz arkadaşlar. Bura benim, bu benim, bu benim, bu benim. Karıştırma karıştırma.
Tamam gidiyorum ya.
Allah Allah.
Gidiyorum ya.
Benim fırınım, bana ne bana ne. <laughs> Hadi!
Hapşır. Abi.
Oğlum hapşuna başlayacağım, bana lav attın. Yanıyorum.
Abi hapşur.
Dur suya gireyim. Dur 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 dur.
Abi suya girsene.
Dur. Oo. Popom yandı ya. Ne yapıyorsun oğlum ya? Allah Allah.
Tamam abi yaptım hadi.
Dur oğlum, ben de kova yapmıştım.
Hapşırdan yaptım ben.
Obsidyen yaptın değil mi? İçine gireceğiz. İçeride tehlikeli bir şey olmasın ya. Kendime bir set yapsaydım şunlarla. Dur ya.
Al abi sana 3 tane demir attım.
Bir tane demir mi attın? Tamam o zaman zırhlık yapayım. Dur. Şöyle giyelim. Hop tamam. Allah'ım lütfen içeriden kötü canavarlar çıkmasın.
Bak dur.
Amin.
Amin.
Aha!
Abi doğru kapıyı bul.
Obsidyen doğru kapıyı bul. Doğru kapıyı. Dur.
Burası.
Dur Hasan dur. Lan bir sürü kapı var. Nasıl orası?
Ha, ben diyorum nasıl kapı yaptılar.
<laughs> Ya Hasan senin kapın. 3 tane kapı var. Birini seçmemiz lazım. Doğru, lav var. Tuzak olmasın oğlum. Bir yerde tuzak var.
Korktum. Korktum buradan.
Bir yerde tuzak var.
Korktum buradan.
Dur şu kapıya bakalım. Oğlum hepsi aynı mı?
Burası güvenilir abi gel.
Buton. Oğlum dur dur. Aa ben anladım. Dur basma oraya. Basma dedim. Ne oldu?
Açıldı lan, tek attım. Tek attım.
Yemin et. <laughs> Burada ne var? Oha! Obsidyen bloğu gücü.
Obsidyen blok.
Bu ne la böyle?
Aldım ben. Sağa tıkladığımda lavdan golem çağırırsın.
Allah. Lavdan golem mi?
Kalk.
Allah! Uy! Lavdan golem bu bizi koruyacak Hasan.
Oo çok güzel.
Dur bir deneme yapalım. Bizle beraber gelecek mi? Gelmedi.
Abi geri çağırırız. Çok mu zor Allah?
Ha, istediğimiz yere çağırabiliyoruz. Tamam, bu endermenleri öldürsün Hasan, tamam mı? Yok oğlum korkunç ha. Lavdan golem.
Ya sen de benim lav musun? Beni takip etsene.
Allah! Hasan dur yapma oğlum. Gel bili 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 bili. Bakalım ben takip edecek mi? Dur deniyorum.
Vursam ne yapar? Ana.
O da sana vurur. <laughs> Bakalım başka hangi bloğun içine girebiliyoruz. Tamam güçleniyoruz ha gitgide güzel.
Abi seninkisi nerede kaldı? İçeride kaldı açık.
Hasan su bloğunun içine girebiliyoruz. Lan su gitti.
Burada.
Aa başka burada su var.
Burada.
Tamam dur dur bakayım buradaki suyu deneyelim. Su bloğu bu mu? Blok değil ki bu Hasan. Aha!
Aha. Yerin altındaki 4 yerin
Dur oğlum sandık var burada. Sandıkta bir şey yok Hasan. Burada ne var? Ben anlamadım. Ne dedi bu ya?
kırmızı blok.
Aha 4 kırmızı bloğu bir şey yap dedi. Şurada bir tane kırmızı var. Dur.
Sırala dedi, sırala.
Şurada da bir tane var. Zombi var. Şurada da var bir tane. Nasıl yani sırala derken ne yapacağız biz? Dur bakalım burada ne var? Aa, buradan aşağı inebiliyoruz. Hey, nasıl bir şey oğlum bura?
Hangisi bir hangisi iki olduğunu biliyor musun?
Ben bir iniyorum aşağı. Bak burada. Aa!
Evet kaybettik.
Oh.
Tamam ben anladım. Gel abi gel bak.
Korktum lan.
Birincisi kesinlikle bu arkamızdaki. İkincisini bilmiyorum. Ve daha demin ben de korktum abi. Çaktırma.
Sana da mı oldu aynısı?
Evet.
Niye söylemiyorsun? Aa!
Allah! Abi tamam birincisi o değilmiş.
<laughs>
<laughs>
Hasan nasıl altına yaptı? <laughs> Hasan altına yaptı.
Neyse abi devam edelim istersen.
<laughs> Çaktırma, ben de yaptım.
Şurada da tane bloklar, onu kırmasak mı ya acaba artık?
Ona mı gitsek? Dur köşede bu olabilir. Allah! Allah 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 Allah.
Allah.
O da değil. Dur abi.
Şurada bir tane var bak. Bence bu abi. Vallahi içime doldu. Gel. Gel abi şu.
Dur abi. Şu yakında değil mi? Hani kaldı. Aha yeşil.
Vallahi bu.
Yeşil yandı dur.
Tamam bekle. Şu bence şu.
Dur bir. Kırmayacağız oğlum, üstüne dokununca oluyor. Hayır o değil, o değil, o değil. Hasan bence bu kadar yakın yapamazlar. Çok yakın. Bence burada uzağa koymuşlardır.
O zaman şu.
Gel. Aynen bence bak bura olabilir. Arkadaşlar lütfen lütfen doğru olsun. Allah!
Allah!
Ora değilmiş.
Ama tamam abi ben birinciyi hatırlıyorum.
<laughs> Tamam birinciyi bulduk. Birinci bura.
Birinci bu. Tamam yaptım birinci.
Tamam dur, iki nere? Dur dur dur, şu arkadan ben gideyim. Aa tamam buraya gidiyorum. Bak buraya gidiyorum. Aha yandı. Yeşil oldu.
Dur abi şurada bir şey.
Tamam iki bura.
3 bence. 3 bence şu. 3'teki. 3 3'teki. 3 3'teki gel. Bismillah bismillah.
Yes!
Abi yap yap yap.
Bura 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 bura.
Onunla yap.
Arkadaşlar gidiyorum buraya. Woo! Bir şey mi açılacak?
Yukarı çıkacağız. Yukarı çıkacağız abi. En yukarı gel. En yukarı gel.
Kapı mı açıldı? Dur. Allah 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 Allah. Oo, su yukarı geldi.
Evet abi gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aha burada da bir tane şalkır var.
Kurtulduk abi.
Huş.
Su bloğu sağa tıklayınca bloncuklar çıkar.
Buna su bloğu gücü. Acaba bununla da yaratıklara mı vurabiliyoruz Hasan? Olabilir mi?
Oo bilmiyorum ki abi.
Deneyelim lo. Deneyelim. Dur dur dur. Buradan dönelim arkadaşlar. Şimdi bunu denemek için bir canavar lazım. Kuluk kuluk kuluk. Burası merkez. Kuluk.
Hayır. Ben yaptım abi.
Ne oldu?
Havaya uçuyorlar. Lan koskocaman koyayım havaya uçuruyorum abi baksana.
Bu niye uçmuyor?
Bak uçuyor bak uçuyor uçuyor.
Aha.
Havada uçuyor.
Ha, zaman geçmesi lazım. Ana. Uç uç. Uç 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 uç. <laughs> Gökyüzüne uçurdum vallahi arkadaşlar. Uy lan. Oğlum öldü. Uçurma Hasan, uçurma. O kadar da iyi değilmiş. Dur bakalım başka ne varmış Hasan.
Katman kayasının içine girmiş.
Oo, katman kayası en altta Hasan. En alta kazmamız lazım. Gel yolumuz uzun. Buradan kazalım. Oo Hasan az kaldı, az kaldı, az kaldı. Kaz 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 kaz. Aa kazma!
Allah.
Yanıyorum! Hasan gelme!
Abi bak oraya bir kez daha gidelim ama ben bizi hayatta kurtaracağım.
Su dökelim, su dökelim orada. Su dök, su dök.
Gel abi.
Allah tamam, taktik güzel. Oo. Vallahi son anda kurtuldum. Tamam bu kadar obsidiyeni ne yapıyorsun Hasan? Yapma, aşağı inmemiz lazım.
Abi aşağı inecek ama doğru düzgün bir yolun bulmamız lazım. Lavların olmadığı bir yer.
Tamam gel.
İnşallah bir kez daha lav çukuruna düşmeyiz diyeyim de. Abi yanıma niye geliyorsun ya?
Ya iki kişi daha hızlı kazıyor. Aha geldik.
Aha.
Lan.
Abi al işte ne yaptın?
<laughs> Pardon. Allah öldür.
Yaratıkları öldür, parkurları geç ve doğru kuleyi bul.
Allah. Zombiler çok fazla. Hasan su bloğu, su bloğu, su bloğu, su bloğu.
Abi uçuyorlar, uçuyor, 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 uçuyor.
<laughs> Uçun lan bakayım. Uçun bakayım. Hasan uçarak düşüp ölüyor. Hasar alıyorlar. Hasar alıyorlar. Uçur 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 uçur.
Hasan mı alıyorlar?
Uçur. Yere düşünce hasar alıyorlar. Uçur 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 uçur. Ama yükseğe yapmak lazım.
Aha öldü bak, gördün mü taktiği? Oha arkadaşlar vallahi vallahi.
Bekle abi. Buraya çek, buraya çek, buraya çek, buraya çek, buraya çek.
Tamam gel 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 gel. Şimdi bas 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 bas.
Uçur, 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 uçur.
Kulu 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 kulu. Hasan bu uçmuyor. Ha uçuyor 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 uçuyor.
Düşüyor alabiliriz.
Ohohoho! İşte bu. Öl bakayım. Yeah. Var ya.
Abi şimdi bak dedi ki parkurları yap, doğru yolu bul dedi.
Zekiyiz ya.
Doğru kuleyi bul dedi.
Evet. Hasan orada da var zombiler. Dikkatli olman lazım. Etrafa bakın arkadaşlar. Nerelere geldik ya. Katman kayalısı. En tehlikelisi Hasan. Allah devam et devam et. Allah.
Hoppala iyi.
Oğlum bu çimen. Ana! Hasan! <laughs> Hile buldum.
Abi ya. Hoppa. Bu kadar kolaydı.
Hile buldum. Aa! Aa!
Abi ama oradan da düşme ya lütfen ya.
Hasan teknik bir aksaklık oldu orada. O yüzden yürüyelim.
Abi bekle. Hangisi doğru kule? Bekle ben bulacağım abi.
Dur ben golemi çağırayım ben buraya.
A grubu.
Surprise, mother.
Allah.
Aa! <laughs> Hasan, Hasan, Hasan.
Oha kuleyi sattı.
<laughs> Creeper'ı gördün mü?
Evet üstüme uçtu.
Allah'tan ben ölmedim ya. Saldırın lan saldırın.
Ha.
Golemler nasıl koruyor bizi ya? Koruyamıyorlar. Saldırın golemler, saldır. Saldır. Uçur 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 uçur.
Yürü git lan sen de.
Uçur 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 uçur.
Bu da bir şey yapıyorum.
Düş bakayım.
Allah'ın dediği olur.
Öldü.
Adam karşımızdaki bu.
Dur bunlardan birini mi seçiyoruz?
Evet abi bak ben sınav taktiği yaptım abi.
Ne yapıyorsun sınavda? Allah'ım.
Allah'ın dediği olur. Dedim bu çıktı, bu kadar çıktı.
Doğru çıkıyor mu peki şık?
Evet abi.
İnşallah çıkar. Hasan çünkü senin Türkçen bozuk olduğu için kelimeyi yanlış söylemiş olabilirsin.
Hiçbir şey yok muydu abi?
Evet mükemmel taktik Hasan. Bravo. Bravo. Arkadaşlar Hasan'ı alkışlayalım.
Teşekkür ederim abi.
Gerçekten mükemmel. Aferin sana yani. Burada ne var? Burada. Evet mükemmel. Aha! Katman kayası blok gücü.
Oha! Katman kayası blok gücü.
Aldım vallahi aldım aldım.
Sağ tıklanın düşmanları katman kayasını hapseder.
Oo Hasan ben bunu hatırlıyorum, ben bunu hatırlıyorum. Güzel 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 güzel.
Evet evet evet.
Kelime ve heceleme videosunda vardı.
Evet. Gelmez. Onda vardı sanırsam.
Anam anam. Hasan Hasan burada çok kişi. Yardım lazım. Golemler yardım edin. Canım bir. Canım bir, canım bir, canım bir. Su gücü, su gücü, su gücü. Aşağı düştüm yanlışlıkla. Allah örümcek geldi.
Abi direkt şunu şöyle yapsana ya.
Vallahi lan katman gücümüz var. Allah. Vallahi geri çevirdim. Al sana katman. <laughs> Ejderhayı katman yaparız Hasan, yemin ediyorum sana.
Vallahi yapak abi ya.
Dur. Vallahi gideceğim, herkesi katman yapacağım. Ça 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 ça.
Yap bakalım olmadı.
Mükemmel arkadaşlar. Aa bak buna bak şimdi katman yapacağım arkadaşlar, izleyin. Ça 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 ça. Evet gördüğünüz gibi katman oldu.
Sana
Allah elim çarptı. Uy geri döndük Hasan. O zaman bir şey diyeceğim Hasan. Oğlum dur, golemi ne çağırıyorsun? Aç. Hasan.
efendim.
Ejderhaya gitmeye hazır mısın?
Hazırım.
Basıyorum ve ejderhaya gidiyoruz. Aha!
Aha.
İşte geldik Hasan, çalıştı çalıştı. Ye et ye et ye et ye et ye. Hasan ejderhayı uçurmayı deneyek mi?
Abi o zaten uçuyor. Niye deniyorsun?
Biraz daha uçururuz. Hasan çok kolay olacak şunları patlatmak, düşünsene. Bak bak böyle çıkabiliyoruz.
Aa doğru.
Böyle çıkıyoruz arkadaşlar, böyle çıkıyoruz. Vallahi hile, vallahi hack. Sonra şunu şöyle patlatsam. Çok. Hasan öyle patlatma. Hasan bitti mi her şey?
Evet her şeyi patlattık.
Her şey patladıysa o zaman geri dur aşağı inelim.
Katman kayası, katman kayası arkadaşlar. Al lan katman kayası. O sen de Allah. Allah.
Abi
Hasan uçuralım bunları. Uçun lan. Uç lan. Bulu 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 bulu. <laughs> Nasıl uçuruyorum bak bak bak, endirmene bak. <laughs> Çok zevkli Hasan bu. Vallahi çok zevkli.
ölmez ki bu ölmez.
Hasan ejderhayı uçuracağım şimdi. Uçacaksın. Uçacaksın.
Aa,
Havalara uçacaksın. Uçur uçur ejderhayı uçur. Vay! <laughs>
vallahi çalıştı.
Ejderha katman kayası oldu arkadaşlar, bu ne ya? Woo!
Dünyanın en kolay ejderha kesme videosu.
Dünyanın en güzel kolayı. Oğlum harbi prosun sen Hasan ha. Oğlum seni içeri atacaktım ya. Woohoo! Arkadaşlar umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle golemli, köpüklü, katman kayalı video istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve sol tarafta sizi bekliyoruz. O videoda daha güzel şeyler olacak. Hadi gel kanka gel. Gel kanka gel kanka gel kanka.
Gel, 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 gel.
Gel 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 gel. Hasan beni yakalayamaz ki. Video bitti.
Emin misin abi?
Sola tıkla, sola tıkla. Hadi.
Abi gelsene sola. Niye gelmiyorsun? Neyi bekliyorsun ya burada?
Sola tıklayın, sola tıklayın, sola tıklayın. Hadi.
Ya bitti video, gel sola hadi hadi.
Bay bay. Minecraft ama blokların içine giriyorum. Aha çimen.